Değerli konuklarımız, şimdi kürsüye bugünkü ev sahibimiz İstanbul Ticaret Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Nazım Ekren'i davet etmek istiyorum. Sayın Rektörüm, lütfen.
Değerli başkanlarım, değerli katılımcılar, saygıdeğer paydaşlar, sizlere çok özet olarak üçüncü sonuçlarını tartışacağımız Türkiye İtibar Endeksi'nin gelişim süreci hakkında bilgi vermek isterim. Bu üçüncüsü, öncelikle ilk yıl sonuçlarını açıklarken birlikte çalıştığımız dostlarımıza, arkadaşlarımıza ve meslektaşlarımıza, böyle bir kurguyu birlikte yaptığımız mesai arkadaşlarıma öncelikle teşekkür etmek istiyorum. İtibar Atölyesi ile ve X-Size'la birlikte 3 yıl önce kurguladığımız, düşündüğümüz böyle bir endeks üretirsek Türk ekonomisinin hem makro düzeyde performansının artırılmasına hem de mikro düzeyde şirketlerimizin yeniden yapılanmasına yardımcı olacak bir süreci de birlikte kurgularız diye düşünmüştük. Öyle anlaşılıyor ki bu süreç zaman içinde daha da oturacak ve daha da makul ve anlaşılabilir ya da yönlendirilebilir sonuçları da elde etmiş olacağız. Üniversitemizin iki birimi bu konuda görev aldı. Bunlardan bir tanesi az önce ifade edildi. Fen Edebiyat Fakültesi'nde İstatistik bölümümüz bu endeksin bilimsel bakımdan ve akademik bakımdan doğruluğunu ve geçerliliğini test eden bir yaklaşımla katkıda bulundu. İkinci birimimizde yine Türkiye'de ilk defa bir üniversite bünyesinde kurulmuş olan İtibar ve Derecelendirme ya da Rating Kuruluşu olarak oluşturduğumuz araştırma uygulama merkezimiz de süreçte önemli rol ve fonksiyon gördü. Üniversite olarak biz hem istatistik tarafında istatistik bölümüyle hem de İtibar ve Rating Araştırma Uygulama Merkezi ile bu sürece katkıda bulunduk. Buradaki temel amacımız bu endeksi her sene geliştirerek, farklılaştırarak ve derinleştirerek Türk ekonomi yönetimine ve Türk ekonomik aktörlerine karar alma ve uygulama süreçlerinde yardımcı olmaktır. Şimdi müsaade ederseniz ilk 3 yıl içinde ortaya çıkan bir takım benzerlikleri ve farklılıkları özet olarak sizlerle paylaşacağım ama detaylı açıklamayı arkadaşlarım yapacaklar. 2013 yılında kamuoyunun itibarlı şirketlerden algı faktörleri başarı sıralamasını yapmasını istemişiz. Ortaya çıkan sonuç şu: da liderlik özellikleri taşıması ya da sektörün lider konumda olması tercih edilmiş. Benzer bir yaklaşımla bu sefer de algı faktörleri beklenti sıralamasını yapmasını istemişiz katılımcılardan ya da sorduğumuz şeyden, anketi deneklerden. Orada da bu sene ilk üçe giren temel faktör, burada da aynısı olmuş, ticari gücün yüksek olması, köklü sağlam bir kurum olması, profesyonel ve nitelikli çalışanların olması ilk üç sırada yer almış itibarlı şirketleri belirlerken.
2012'de de aynı sıralama söz konusu. 2011'de ilk başladığımız yılda ise sadece dürüst ve şeffaf olması 3. sıradayken bu sene az önce söyledim 1. sıraya çıkmış oldu. Tabii 3 yıldan beri bu endeksi birlikte oluşturduğumuz ve yaptığımız için endeksin de bir trendinin olması lazımdı. 3. seneye geldiğimiz için bir trend de çıkarmak mümkün oldu. Genel olarak bakıldığında endeks değeri olarak ölçtüğümüz kümülatif sonuç 2011'de 5.41 iken 2012'de 5.32'ye düşmüş, yani 1.6'lık bir düşüş gerçekleşmiş ama bu sene 5.43 ile artı 2.06 tekrar bir artış olmuş. Dolayısıyla 5 civarında değişen bir algı seviyesi var. Az da olsa düşüş olsa bile genelde şirketlerimizin bu seri için kamuoyu tarafından algılanma, itibar algılanmasının arttığını söyleyebiliriz. Değerli katılımcılar, bu sene ve bundan sonra saygıdeğer temsilciler, böyle bir açılışa, böyle bir etkinliğe icabet ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, XSize'a ve İtibar Atölyesi'ne, üniversitemizin öğretim üyelerine, İstatistik Bölümüne ve İtibar Rating Merkezi Müdürlüğü'ne teşekkürlerimi arz ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.